Bu sıra Eyüp sabır ile vardı Mısır'a. Koyun oldum ağladım ardı sıra. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Koyun oldum ağladım ardı sıra. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Vay ortağım, eline sağlık.
Ağzına sağlık.
Ya,
Ortak senin okulda bitiyor artık.
ya işte bitiyor işte.
Allah.
Hey ya, bitiyor ortak.
Bakalım.
Seneye de benim inşallah.
İnşallah bakalım.
İnşallah. Ortağım şu yeni besteni çal da bir dinleyelim ya.
Tamam.
Vallahi.
Yeni beste mi yaptın ya?
Aslında şey, bir halk müziğinin üstüne bir söz yazdım.
He, bakayım neymiş ya.
Kan listesi var mı? Bana okudun mu diye sormayın. Kitap okumadım, çıkmış soru baktım. İntörnü ameleden ayrı görmeyen, sayısız sınırsız bir çuval kan aldım. Her çeşit damardan aldım kanımı, damarımı, iliğimi, canımı. Sipyarda ben de döktüm terimi, katın zikretsin, el yazması okudum, el yazması okudum. Okudum okudum, 6 yıl okudum, gönül verdim doktorluğu bitirdim. Okudum okudum, 6 yıl okudum, gönül verdim doktorluğu bitirdim. Hoca emretti, servise çağrıldım. Asansör bozukmuş, 12 kat tırmandım.
Vizit geze geze piştim yoruldum. 200 kişiyle de tıbbiye okudum. Dershane dediler, gittim kaydoldum. Hiç derse girmedim, offline'a oturdum. Oturdum oturdum, hemoroid oldum. İnsanlıktan çıktım, ben bir tursiyer oldum. Ben bir tursiyer oldum. Okudum okudum, 6 yıl okudum. Gönül verdim doktorluğu bitirdim. Okudum okudum, 6 yıl okudum. Gönül verdim doktorluğu bitirdim. Müziği kaçırdım orada ya.
Oldu aga oldu.
Okudum okudum, insan okudum.